Peki üstadım, şu anda bu Nevali Çoli veya Türklerin Göbeklitepe dedikleri yer ne anlatıyor bize?
Şimdi Göbeklitepe aslında birçok şeyi sorgulatmaya vesile olan bir şey. Yani bence insanlık tarihini de değil, dinler tarihini de yeniden yazdırması gereken bir olay. Yani şimdi şöyle diyeyim, mesela bilim şimdiye kadar nasıl biliyordu insanlığın gelişim sürecini? İnsanlar yerleşik hayata geçti, değil mi? Tarımcılık başladı, dinler ondan sonra doğdu.
Hı.
Ama Göbeklitepe bize gösteriyor ki yani insanlar daha yerleşik hayata geçmeden, daha tarım bile yokken
Yani özür diliyorum. İsmi Nevali Çoli'den daha çok Nevali Çoli'nin içinde bulunan Xrabe Reşk Gri Miradan olarak
Xrabe Reşk, Göbekli Tepe'nin Kürtçe ismi Xrabe Reşk.
evet.
Şimdi yani yerleşik hayata geçmeden dinlerin var olması, şimdi bu tabii bilim dünyasını şaşırttı.
Miradan.
Çünkü tarihi yeni baştan yazdırması gereken bir şey. Bir de yani aslında insanlar pek durmuyorlar üzerinde. Durmamalarının sebebi de cesaret etmiyorlar. Çünkü dinleri de biraz hani bazı kardeşlerimiz belki darılabilirler ama dinleri de biraz sorgulatan bir olay yani. Çünkü şimdi orası bir mabet değil. Hac merkezi. Şimdi mabet başka bir şey. Mesela bir cami, bir kilise, bir sinagog. Burası mabettir değil mi? Tapınaktır, ibadethane.
Evet.
Şimdi hac merkezi dediğin zaman başka bir şey değil mi? Hac merkezi. Şimdi hac merkezi böyle bir yerin hiçbir kutsal kitapta bahsedilmemiş olması ve bunların da yani ta daha İbrahim'den de önce, ne İbrahim'i yani daha şeyden de önce yani. Nuh'tan bile önce yani. Anlatabiliyor muyum?
Yani birçok şeyi, şimdi Göbeklitepe şu var. Mesela hep din ve bilim birbirleriyle bir mücadele içinde ya.
Evet.
Onun şimdi dinin söylediği bir şey kanıtlanırsa bilimin şeyi sorgulatılıyor, değil mi? Şey gibi. Yani aslında tabii öyle olmaması lazım. İyi bir şey değil ama öyle yani. En azından algı öyle. Bilimin bir şey ispatlarsa dinin şey ayağa kayıyor ya. Böyle bir algı var. Böyle bir veya en azından böyle bir dünyada yaşıyoruz şu anda. Öyle diyeyim. Şimdi Göbeklitepe ikisine de gol atan bir şey.
<laughs>
<laughs> Yani her ikisine birden gol atan bir şey. Dolayısıyla şimdi iki çevre de şaşkın. Zaten ilginin sadece turistik düzeyde kalması da bunu gösteriyor. Şimdi mantıken düşündüğün zaman hocam, şimdi Urfa'da şöyle bir şey düşün, ortaya çıktığını düşün. 12 bin yıllık bir futbol sahası ortaya çıksa, futbol stadyumu ha, 12 bin yıllık.
Hı.
Sence dünyadaki bütün futbol dünyası ayağa kalkmaz mı?
Kalkar.
Kalkar değil mi? Onu görmek için Barcelona'sı, Real Madrid'i değil mi? Yani futbol, FIFA, UEFA ya oraya doluşurlar ya böyle var ya ardı ardına canlı yayınlar yaparlar değil mi?
Evet. Evet.
Yani böyle şok olurlar artık. Yani liglere bile ara verirler yani. Hele şunu bir sene bir araştıralım. Bir sene ülkeler liglere bu kadar bir ilgi olur değil mi?
Evet.
Şimdi bir 12 bin yıllık bir haç merkezi bir şey ortaya çıkıyor. Yani gerek İslam olsun, gerek Hristiyan olsun, gerek Yahudi olsun, gerek Budist, gerek şu. Ya bu dini adamlarının, dini otorite bu kadar ilgisiz yani hiç umurlarında değil. Yani sence normal mi ya?
Değil.
Ya düşünsene birkaç arkeolog ve turist dışında, turist senin benim gibi başka ilgi gösteren yok ya. Ya bu normal mı?
Değil. Neyi gizliyorlar?
Neden değil? Çünkü neden değil? Biraz önce de o şeyi de söylerken söylediğim şey, bir şey eğer senin ezberlerini, şeyini komple sildirtiyorsa, sana her şeyi yeni baştan yazdırtıyorsa, o Kürtlerin inkar edilme sebeplerinden de söylerken de söyledim bunu. İnsanlar görmezden geliyorlar. Çünkü kabullenmek zor. Şimdi hocam zor bir şeydir. Yani şimdi bir örnek vereyim yani. Sen bu yaşa geliyorsun. Annem belli, babam belli. Sonra akrabaların sana söylüyorlar ki gerçeği söylüyorlar. Senin asıl baban bu değilmiş. Veya anne baban bu değilmiş.
Evet.
Seni camide bulmuşlar. Şimdi bunu gelip sana söylemek o kadar kolay mıdır? Yani?
Sen anne baban kim olduğunu bilmiyoruz oğlum. Biz seni küçükken, bebekken bir camide bulduk. Annenle besledik. Besledik, büyüttük. Şimdi annen baban sana bunu rahatça söyleyebilir mi?
Zor.
Zor. Şimdi bu da zor yani. Şimdi bir şey ezberlenmiş kabuller vardır. Şimdi hocam ben başka bir şey söyleyeyim. Yani IŞİD'in mesela ortaya çıkması. Şimdi herkes bunu sadece siyasi açıdan değerlendiriyor. IŞİD ne zaman ortaya çıktı biliyor musun? Sümer tabletleri ne zaman çözülmeye başladığı zaman. Sümer tabletleri okundu, şifreleri çözüldü. Anunnakilerle tanıştı insanlar, devler. Yani insanların başka gezegenden gelen daha büyük Anunnakiler tarafından genleriyle oynanarak tırnak içinde yaratıldı. Yani tabii sıfırdan yaratma anlamına demiyorum haşa. Yani yaratan Allah'tır. Şunu diyorum yani insan hayvan gibi homo sapiens değilken onlar kendi genlerinden aşıladılar ve akıllı varlıklar oldu. Şimdi bunu 20 sene önceki bir yazarın bir romanında değil. Tarihin gelmiş geçmiş en büyük medeniyetini kuran Sümerlerin resmi yazıtları bunu söylüyor. Şimdi Sümer medeniyeti de birdenbire ortaya çıkan bir medeniyet. Öyle peyderpey ortaya çıkan bir şey değil. Nereden geldiklerini dahi kimse bilmiyor. Şimdi bu olay ortaya çıktı. Sonra çeşitli yerlerde bu Suriye ve Irak dev dev heykelleri var ya, dev insan mezarları falan. Şimdi buna ait ne oldu? Şimdi bu belli ezberleri bozduğu için yani ben şunu diyorum yani şuraya getirmek istiyorum lafı. IŞİD'in asıl ortaya çıkma amacı Irak ve Suriye yani eski Mezopotamya, Fenike, bu şey yani Doğu Akdeniz'le Basra Körfezi arasındaki ve Dicle Fırat Havzası'ndaki medeniyet mirasını yok etmek. Çünkü öyle şeyler var ki, öyle eserler, hala silinmemiş eserler var ki yani ezberlenmiş şeyleri bozuyor. Ya ben mesela NASA'nın da birçok şeyi gizlediğine inanıyorum. Çünkü gerçeği söylese yani binlerce yıllık hurafeler çökecek, biliyor musun? Şimdi bu da devletlerin işine gelmiyor. Niye gelmiyor? Çünkü bu yerleşilmiş. Hani sonradan ortaya çıkan modern ideolojiler falan değil ama kalıplaşmış artık yüzlerce, binlerce yıllık geçmiş olan inançlar, dinler. Bunlar kullanışlı devletler için. Şimdi bunlar zedelenirse, insanlar bunları sorgulamaya başlarsa toplumları kontrol etmek zorlaşır.
Anlatabiliyor muyum hocam?
Evet.
Şimdi IŞİD'in özellikle yani bu son ortaya çıkan IŞİD'in, Taliban'ın yaptıkları falan, yani dikkat edersen bu put mut ayağıyla bu asıl medeniyet miraslarına yöneliyorlar.
Evet.
Şimdi amaç onları yok etmek, biliyor musun? Amaç onları yok etmek. Çünkü bu Sümer tabletleri okundu, bu Anunnakiler falan insanlar bu kavramlarla tanıştı. Şu anda dünyada on binlerce insan yeni bir din başlamış, yeni bir inanca kapılmış. Bunun ismi Anunnakilere iman. Yani bunları insanların yaratıcısı olarak kabul ediyorlar. Buna inanıyorlar. Yani Nibiru gezegeninden gelen, bu Nibiru da nerede biliyor musun hocam? Şimdi güneşin arka tarafında ve dünya ile aynı hizada. <clears throat> Sürekli aynı eşit şekilde döndüğü için hiç dünyadan birbirimizi göremiyoruz. Ve dünya ile aynı, yani bir ikiz gezegen. İşte bizim genlerimizle oynayan o Anunnakiler oradan geldiler diye. İşte bunlar yani bir böyle science fiction yazarının ya da bir Harry Potter yazarının, bir uçuk bir Hollywood senaristinin yazdığı şeyler değil. Bunlar Sümer tabletlerinde. Yani Sümer tabletleri, şimdi bir de o dönemin insanların böyle bir hayal güçleri olabilir mi yani? Hocam onlar gördüklerini yazdılar yani. Onlar bunları hayal etmiş olamazlar yani böyle bir şey yani.
Evet. Evet.
Yani insanlar gezegeni bilmezken bunlar güneşin arka tarafında dünyayla aynı derecede dönen ve eşit, simetrik. Ya böyle bir şey hayal edemez yani. Mümkün değil hocam.
Evet.
Yani şimdi bu tabii insanlar şimdi şoka giriyor. Yani kolay bir şey değil. Yani sen şurada alışılmış bir düzen var. Değil mi? Şimdi bir insanın düzenini bozması zor.
Evet.
Şimdi bütün insanlık ailesini biz bir aile kabul edelim, değil mi? Şimdi burada gezegen de bizim evimizdir.
Evet.
Biz de bu evde yaşayan bir aileyiz. Böyle kabul edelim.
Evet.
Şimdi bizim bu ailede kurduğumuz bir düzen var, değil mi?
Evet.
Yerleşik bir düzenimiz var.
Evet.
Şimdi bu düzen bozulursa, anlatabiliyor muyum?
Evet.
Şimdi bazı şeyler yıkılırsa yani bunun sonu nereye varılacağı bilmez yani.